Dostlar selam, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün size optimizasyon yöntemlerinden birisi olan, e, çoğu kişinin belki fark edemediği ama optimizasyonda ve F P S'te, e, çok büyük kazanç sa- sağlayacak bir yöntem var. Bunu ben kendim tecrübe ederek öğrendiğim bir yöntemdir. Hani L O D ayarlarını düzgün yapmışım. Hani üçgen sayısına, triangle sayısına bakıyorum abi, hiçbir sıkıntı yok. Yani bir milyonu bile geçmiyor. Yani kocaman harita ama bir milyonu geçmeyen bir triangle sayım var haritada. Ya diyorum ne kasıyor olabilir, ne kasıyor olabilir falan filan. Uzun uğraşlar sonucu abi baktım abi haritada çok fazla ışık var. Point light var, spotlight var, rect light var. Her yerde ama bir sürü, hani lan ışıklandırması güzel olacak diye çabalamışım gerçekten. İşte ama şöyle bir şey de var ki eee, nasıl desem, bu ışıkların eee cast shadow özellikleri var. Yani ışık koyuyorsunuz bir yere ama koyduğunuz yerde bir sürü nesne varsa eğer onların hepsinin bir gölgesi oluşuyor. Yani ne kadar çok ışık koyarsanız o kadar çok gölge demektir. Ve bazı ışıklar gerçekten gereksiz fazla gölge yapıyor. Mesela şu an ben bir tane sahne hazırladım sizlere. <clears throat> Normalde bu sahnede ışıklandırma hiç yok. Videoya başlamadan ben bu sahneye bu ışıklandırma yaptım. Bu point light'ları yerleştirdim. Güzel bir atmosfer oluşturmaya çalıştım. Mesela bu ışıkların hepsi açıkken sağda bir F P S değerim gözüküyor. Bu F P S değerini de sol kısımdan Show F P S diyerek bu kısımdan açabilirsiniz. Şimdi ben bu ışıkları kapattığım zaman, e, ışıklar açıkken elli F P S alıyorum. Işıkları kapattığımda sabit altmış yetmiş F P S alıyorum. Şimdi sizin bu ışıkları kapatmanıza gerek yok. Hani gereksiz ışıkları silebilirsiniz. Fazla, e, önemi olmayan. Ama bu ışıkların da, şimdi ışıklarınızı seçtiniz. Bu ışıkların da shadow'unu kapatabilirsiniz. Bazılarını kapatabilirsiniz, bazıları açık kalabilir. Projenizde, haritanızda neyin detayını vurgulamak istiyorsanız onların cast shadow'u açık kalabilir. Mesela şu an gene gördüğünüz gibi elli F P S alıyorum. Cast shadow'u kapattığım gibi F P S'im altmış beş yetmişlere çıktı. Hani burada gerçekten, e, Cast Shadow'un önemi büyük ama F P S değerini de çok büyük etkilemektedir. Şimdi gereksiz olan birkaç ışığı, mesela şunları kapattığımda aynen şöyle birkaç tane şey yapayım. Bunları kapattığımda nereler kapanıyor? Uzak mesafedeki birkaç ışığı kapayalım, tamam mı? Mesela şu açık kalsın. Şu üçünü kapayalım. Bunlar uzak mesafede güzel detaylar bırakan şeyler. Bunların cast shadow'unu kapadığımız zaman F P S değerimi üç tane point light, sadece üç tane point light üç F P S dört F P S arttırdı projemi. Yani dostlar, eğer projenizde L O D'de bir sıkıntı yoksa, üçgen sayılarında, triangle sayılarında bir sıkıntı yoksa, ya bu F P S niye düşüyor diyorsanız abi sebebi gölgelerdir, ışıklardır. Ee, başka bir sebebi olduğunu düşünmüyorum yani. Her şey okeyse her şey okey diyorsunuz. Bu gerçekten dikkat edilmesi bir konu. Edilmesi gereken bir konu. Ee, bu şekilde böyle bir optimal, optimizasyonda dikkat edilmesi konular üzerine bir video hazırladım. Gerçekten F P S'lerini bayağı etkiliyor. Ee, bu şekilde dostlar, umarım bu bilgi sizler için yararlı olmuştur. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Teşekkürler, bay bay.